Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Müslüman toplumu temsilcileri pazar akşamı Teksas eyaletinde İslam karşıtı karikatür sergisine düzenlenen silahlı saldırıya tepki gösterdi. Kuzey Amerika İslam Toplumu lideri Azhar Azeez, Garland kentinde Hazreti Muhammed konulu karikatür yarışmasının da yer aldığı etkinlik bitiminde meydana gelen olayı kınadı.
So out of the hundred thousand Muslims who live in
Bu büyük metropolde yaşayan yüz bin civarında Müslümandan tek bir tanesi ne Garland'daki etkinlik merkezine geldi, ne protesto düzenledi, ne de herhangi bir protesto eylemine katıldı.
uh, this entire
Bunu bütünüyle görmezden geldiler.
also shows that among the Muslim community is a great amount of respect for freedom of speech.
Bu, Müslüman toplumunda ifade özgürlüğüne büyük saygı duyulduğunun da bir göstergesi. Curtis Culwell Kültür Merkezi'ndeki sergiyi İslam karşıtlığıyla bilinen aktivist blog yazarı Pamela Geller düzenledi. Amerikan İslam İlişkileri Konseyi sözcüsü, nefreti körüklüyenlere verilecek tepkilerin barışçıl olması gerektiğinin altını çiziyor.
There's no excuse for an attack of this type, even on an anti-Islam event.
İslam karşıtı bir etkinliğe yönelik olsa bile böylesi bir saldırı mazur görülemez.
Uh, we believe that uh, even anti-Muslim bigots like Pamela Geller and Robert Spencer and Geert Wilders have the, the right, the right to air their hatred and bigotry.
Pamela Geller, Robert Spencer ve Geert Wilders gibi Müslüman karşıtı yobazların bile nefretlerini, bağnazlıklarını ortaya koyma hakkı olduğuna inanıyoruz. Bu bağnazlığa barışçıl biçimde karşı koyma hakkımız var.
Uh, and we have the right to peacefully challenge that bigotry.
Bu arada saldırganlardan birinin adının Eldon Simpson olduğu açıklandı. Silahlı şahıslar kültür merkezi önünde bir güvenlik görevlisini yaraladıktan sonra polisle girdiği çatışmada vurularak öldürülmüştü.